Ve programımızın bu dakikalarında az önce de söylediğimiz gibi çok değerli bir hekim konuğumuz bizimle birlikte olacak. Doktor Tayfun Oğuzoğlu, medikal estetik hekimi kendisi bizimle birlikte bu dakikaları paylaşacak. Saçla ilgili konuşacağız. Bence kadınlar için çok önemli ama eminim ki erkekler için bizde olduğundan daha da önemli. Şimdi o zaman iki değerli hekimi, iki medikal estetik hekimini baş başa bırakıyorum. Ben de zevkle dinleyeceğim.
Hoş geldin Tayfun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, sevgili seyirciler, e, Doktor Tayfun Oğuzoğlu saç hekimi konusunda hem Türkiye'de hem dünyada çok bilinen bir hekim. Çok yoğun çalışıyor. Saçla ilgili yazın e, ne sorunlar yaşarız? Çok yıkamak saçımıza zararlı mı? Güneşin etkileri nelerdir? İlk ağızdan öğrenebiliriz. Evet, yazın saçımız nasıl etkilenir?
Şimdi yazın e, en büyük problemimiz tabii ki güneş, deniz e, ve sert rüzgarlara bağlı kuruluk.
Evet. Hı hı.
Aslında hava çok nemli, e, deniz kenarı dediğimiz e, mekanlar çok nemli. Ama sürekli denize girip güneşin altında kaldığımız için saç çok kuruyor.
Kuruyor.
E, hanımların da en büyük problemi e, saçlarına şekil vermek. E, şimdi o kuru saçla e, duş alıp şekil vermeye çalıştığınız zaman özellikle de uzun saçınız varsa iyice kuruyor.
İyice zarar görüyor.
Kuruma tabii saçta hem cansız bir görüntüye neden oluyor hem kopma, kırılma gibi ciddi sıkıntılara neden oluyor.
Çok.
Ve genelde de işte tatil dönüşü hanımların en büyük problemi canlı görünmüyor.
Değil mi? Saç
İşte inceldi, kopmalar oldu, şekil veremiyorum.
kopmalar oluyor, inceliyor.
En büyük problemler e, bunlar oluyor. Tabii e, denize tabii gireceğiz, güneşe de çıkacağız ama mümkün olduğu kadar saçımızı e, özellikle tuzlu bölgelerde denizden çıktıktan sonra çok iyi durulamak lazım.
Bir kere mutlaka duş almak gerekiyor mümkünse bulunduğumuz yer.
Mutlaka duş almak gerekiyor. O tuz o saçta kalmaması lazım. Hele o tuzla güneşe de uzanıp bir on beş yirmi dakika güneşten de korumadığınız zaman e, saçın o kütikül tabakası dediğimiz en dıştaki tabakasının kırılması, incelmesi, yani o koruyucu zırhının yok olmasını önlemek imkansız.
Değil mi?
Ve bunun da en hızlı geri dönüşü birkaç aydır. Yani siz saçınız o, evet, o hale soktuktan sonra biz ne yaparsak yapalım iki üç ayda eski forma dönüşür.
Toparlanması için değil mi?
Onun için mutlaka denizden, özellikle tuzlu sudan çıktıktan sonra iyice durulamak lazım.
Harika.
Ve mümkün olduğu kadar nemlendirmek lazım. Hatta ben hep söylüyorum, e, duş aldıktan sonra saçınızı çok fazla kurulamayın. Zaten üç beş dakika içinde kuruyacaktır o güneşte.
Doğru.
Mümkün olduğu kadar nemli kalsın. Nem çok önemli.
Biz biraz daha şanslıyız. Belki saçlarımızı topluyoruz bir krem sürüp. Ama beyler de çok etkileniyor. Bir de sanki şey gibi bir bakış açısı var.
Evet.
Nasıl olsa saç ekimi yaptıracağım.
Şimdi <laughs> şimdi aslında e, saç ekiminde de hekimlerin yaklaşımı saçı korumaktır.
<laughs> Değil mi? Evet. İlk ağızdan Tayfun senden dinleyelim.
Yani Biz mesela erken yaşta bize gelen hastalarımıza, hasta demeyelim aslında gençlerimize, ki onlar çok demoralize geliyorlar.
Kökü. Evet.
Önce korumaya çalışıyoruz. Ne kadar çok saçı orada tutabilirsek, korursak, canlı hale gelirse o kadar az miktar saç ekimi yaparız veya belki ihtiyacı da olmayabilir.
Harika.
Şimdi denizde genelde tabii erkekler daha kısa saçlı ve daha az özen gösteriyorlar.
Evet.
Ee, bütün gün e, belki sudan çıkıp bir kere duş alıyor, almıyor, güneşte, işte ne bileyim bir teknenin üzerindeyse güneşten kaçmıyorlar.
Onlar hiçbir şey de sürmüyor. Evet. Aynen.
Ama bu e, çok daha hızlı. Zaten bizim e, testosterona bağlı saçımız zaten çok cansız. Hatta döküleyim mi döküleyim mi?
Dökülmeye niyetli.
<laughs> Hani bu yaz mı dökülsem seneye mi kalsam modunda. Onun için aslında erkeklerin daha çok bakım yapması lazım saçına.
O zaman tatile gitmeden önce mezoterapi yaptırmak şart aralarda da.
Ee, sürekli yaptırıyoruz. Yani yaptırılmasını öneriyoruz. Ee, şimdi tabii e, bir konuya bir küçük e, ışık tutmak istiyorum. Hep sorulan soru.
Çok önemli.
P R P mi yaptıralım, mezoterapi mi yaptıralım?
Harika.
İşte ben ben P R P'ye inanıyorum hocam filan. Şimdi mezoterapi, yani senin de çok iyi bildiğin gibi geçmişi belki yüz seneye dayanan e, çeşitli ilaç, vitamin kombinasyonlarıyla buraya kadar gelmiş durumda ve şu anda teknoloji çok ilerlemiş durumda. Yani bizim kullandığımız mezoterapi ürünleri yani mucize gibi bir şey.
Değil mi?
Şimdi P R P evet kendi vücudunuzdan yabancı bir şey yok içinde.
Çok başarılı.
Fakat e, kullandığınız kitler, kişinin o anki immün sistemi, immünitesi, bağışıklık durumu o tedavinin sonucunu çok etkiliyor.
Bağışıklık durumu ne durumda?
Onun için ben diyorum ki eğer hekiminiz size mezoterapi öneriyorsa işte ben illa P R P istiyorum. Ama mucize bir tedavi. P R P maalesef mucize bir tedavi değil. Bununla ilgili de çok yayın var aslında. Yayın okunmadığı için çok fazla bizde hani onu mucize gibi görüyoruz. Tabii kişiye göre çok iyi çalışabilir.
Mutlaka.
Dediğim gibi hani kan e, durumu, hücresel e, immünitesi değiştiriyor olayı ama mezoterapi en azından bir standarttır ve ağırlıklı olarak nemlendirmeye yöneliktir. Yüzde de saçta da mutlaka nem verici ciddi ürünler var içinde. Mutlaka tavsiye ederiz. Hele uzun tatilse ben gidiyorum iki ay gelmiyorum gibi mutlaka öncesinde iyi bir e, mezoterapi tedavisi şart.
Mutlaka değil mi? Hı hı. Yapılmalı.
Mutlaka.
Ee, hem nem dengesi hem vitaminleri toparlıyor hem de önce bir kalınlaştırıp dökülmeyi durduruyor. Mezoterapi gerçekten hemen etkisini görüyor bir de kişiler.
Tabii tabii. Aynen. Daha hızlı etki görüyoruz.
Güzel olan o.
Yani iki üç seansta bayağı kalınlaştı, canlandı, rengi değişti, görüntüsü değişti.
Hemen.
Ee, çok faydası var. Ya bu tip tedavileri e, mutlaka kullanmak lazım. Saç içinde nemlendirici, filtreli şampuanlar, işte güneşten koruyucu ürünler var.
Evet, evet.
Onları da hem erkeklere hem bayanlara tavsiye ederim. Güneşe çıkmadan önce günde bir kere bile uygulasalar çok faydası olur. Sonrasında bize çok iş düşüyor, toparlaması daha zor.
Daha zorlaşıyor.
Daha zor, evet.
Ben ciltte de aynı şeyi söylüyorum çünkü. Hani önceden önlemimizi alırsak, bir de hep e, cildimize çok iyi bakıyoruz ya da e, güneş koruyucularımızın olduğu bir çantamız oluyor.
Tabii, tabii.
Hanımlar biliyorsunuz biz daha böyle donanımlı dolaşıyoruz.
Evet, tabii.
Ama e, mutlaka bir saç ürünü olması gerekiyor.
Yüzde yüz.
E, belki her gün şampuanlamasak bile hani deniz kenarında, ama önemli olan hakikaten korumak gerekiyor. Hep cildi koruyoruz, saçı nasıl olsa halleder ya da boyayla hallederiz gibi.
Korumak. Halleder yani, o kadar önemsenmiyor. Dediğiniz gibi hanımların hep böyle bir çantası var.
Değil mi?
Çeşitli cilt, yüz, vücut koruyucuları ayrı.
Tabii. Full bir arada.
Saçla ilgili hiçbir şey yok.
Yok.
Sonra tabii saçta yüz, yani cilt kadar saçta hassas güneşe.
Çok. Çünkü saç hakikaten bizim için önemli, hanımlar için ama beyler için de önemli. O zaman tatile çıkmadan önce ya da şu anda bile, eğer tatile henüz çıkmadıysanız, çıkmış olsanız bile yazın dışarıda bile, şehirde bile kapalı, hani dört duvarı kapalı bir odada yaşamadığımıza göre mutlaka, değil mi, güneş alıyoruz şehir hayatında da.
Kesinlikle. Güneşe maruz kalıyoruz. Evet.
Demek ki mezoterapi yaptırmalılar. Belki P R P çok istiyorlar. P R P'den de arada kombine.
Ya o da yapılabilir. Genelde kombine yapıyoruz ama canlı hücreyle mezoterapi hani ayırıyoruz ama e, bitiminde devam edebiliriz. Ama mezoterapiler özellikle yaz için çok iyi karışımlar ve nem çok önemli.
Çok güzel karış. Şart.
Mezoterapilerde de çok ciddi nemlendiriciler var içinde.
Çok güzel destek veriyor.
Evet, çok. Kesinlikle.
Ee, biz hep şey sanıyoruz, yani doğal değil mi? Eskiden denize giriyorduk, mezoterapi mi vardı, ama dış şartlar çok değişti. Güneşin etkisi değil mi?
Eskisi gibi değil hiçbir şey.
Çok değişti.
<laughs> Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Hiçbir şey. <laughs> Harika. E, sular bile etkiliyor. Bunu hatırlatmak istiyorum.
Kesinlikle sert sular işte e, ben bir dönem çok uzun Dubai'de çalıştım geldim.
Değil mi? Çok sıcak, kuru.
E, sıcak, sert sular, çünkü deniz suyunu arıttıkları için normal yıkandığınız su korkunç ve yani her on kişiden beşinde neredeyse kadın da dahil buna saç dökülmesi problemi ve ciddi var.
Hı hı. Çok daha sert etkiliyor. Gerçekten. Dökülme.
Hani kırılmalar, incelmeler normal karşılanıyor.
Dökülme çok fazla oluyor.
Evet, yani su da çok etkiliyor.
Bir de etki, hemen psikolojik yapıyı da çok etkiliyor tabii, sen çok iyi biliyorsun.
Tabii stres
Ama beylerin de buna dikkat etmesi gerekiyor.
kesin.
Aslında beyler açısından, yani erkekler açısından hem cilt hem de saç mezoterapisi çok daha kurtarıcı. Hani sanki olduktan sonra yapalım diyorlar ama olmadan önce koruyucu hekimlik.
Evet, yani biraz erkeklerde tabii hani ya işte ya özgüven daha yüksek diyebilirim ama sonra çok geç geliyorlar.
Biraz özgüven daha mı yüksek? Biz biraz daha pimpirikliyiz.
Yani sen de çok iyi biliyorsun.
Bence de. Çok üzülüyorlar bu sefer.
Ondan sonra cildi düzeltmek belki birkaç seneyi alıyor. Yani biraz daha fresh görünüm vermek.
Kesinlikle.
Hani biraz böyle ya utanıyorlar, biraz sıkılabiliyorlar bu işlerden ama yani bize saç ekimine gelen hastalara da mesela biraz konuştuğumuz zaman o kadar mesela kötü kaz ayakları var ki yani genç görünmek istiyor, saçını ektirip hani birkaç kere böyle biraz konuştuğumuz zaman hazır hemen yaptırınca zaten e, sonra devam da ediyor.
Lüks gibi geliyor ya da gereksiz. Kesinlikle.
Yani bu aslında bir şey, ihtiyaç artık.
Kesinlikle. İlla çizgili olmak zorunda değiliz. Çünkü mimik kasları kalıcı olarak korumak, aynen.
Değil değil değil, kesinlikle. Korumak
Ben hep şey diyorum, gömleğinizi ütülüyorsunuz, arabanıza, evinize bakıyorsunuz.
en önemlisi.
Niye en yüksek, en geniş yüzey olan?
Değil mi? Zaten en büyük şeydir. Erkekler arabasına her şeyden daha çok <laughs> önem verir.
Evet.
Arabasına baktığı gibi kendine baksa aslında.
Yarısı kadar baksa.
Harika. Kilo konusu da öyle.
Çok daha iyi olacak.
Ama saç gerçekten hem erkekler ne kadar takmıyoruz deseler de erkekler bence daha hassas.
Evet. Erkeğin makyajı saçıdır. Bu değişmez bir mottodur.
Evet, bir daha duyalım.
Erkeğin makyajı saçıdır.
Çok güzel, çok önemli.
Bu benim kuaförümün e, mottosudur.
Ama gerçekten
Bir marka oldu zaten kendisi de. Çok da önemli bir söz.
çok güzel bir sözmüş. Çok.
Yani çünkü e, yüzüne bakmaz ama mesela kuaförde saatler geçirir erkek.
Evet evet, bakımı vesairesi yapılıyor.
Tabii yapılır.
O zaman yazın özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu aralar çok sıcak. Ee, hepimiz biraz dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hem cildimize hem saçımıza. Ee, saç ekimi konusunda ben e, bir saç ekimi konusunda sormak istiyorum. Hanımlar ve erkekler arasında, yani erkek ve kadın oranı nasıl? Başarı oranı? Çok soruyorlar.
Yani şöyle onda dokuz erkektir, onda bir kadındır. Kadınlarda e, erkek tipi dökülme bulmamız lazım. Yani hormonal bir şey olması lazım.
Hı hı.
Fakat son dönemde çok moda bir şey var.
Çok var. Yapılıyor mu?
E, işte benim alnım çok yukarıda. Doğuştan e, alın çizgisi biraz yukarıda olan hanımlarda onu da biraz indirebiliyoruz.
Evet. Hı.
E, ama onun dışında işte kadınlık hormonlarına bağlı dökülmeler diyeyim, kansızlık vesaire, seyreklikler, bunlar saç ekiminin tamamen dışında.
Bu güzel. Seyrek dökülmeler. Değil mi?
E, uyarıyorum, sakın saç ekimiyle ilgili bir şey yapmasınlar.
Ayrı. Yapmasınlar.
Sonu çok büyük pişmanlık oluyor.
Zaten başarısız oluyor.
Geri dönüşsüz bir başarısızlık.
Bu çok önemli bir uyarı. Çünkü hüsranlı olunca e, biz hanımlar biraz daha istiyoruz.
Yani onun için kesinlikle. Yani her evet evet yani her seferinde söylüyorum, mutlaka saçınızı ektirmek veya probleminiz varsa doktora gidin.
Çünkü saçımız çok olsun istiyoruz.
Yani artık oraya kadar düştük, hani doktora gidin.
Doktora danışarak.
Bununla ilgili tecrübeliyse çok daha iyi tabii. Yani bugün bir Amerikalı hasta geldi.
Çok önemli. Hı.
yedi klinik dolaşmış ve yedinci klinikte sadece doktor olarak benimle görüşmüştü. Yani
Saç ekimi doktorlar tarafından yapılması gerekiyor.
yapılır. Ee, yani bu dünyada her yerde değişmez kanundur, kuraldır.
Çok önemli.
Yani tabii yani Türkiye'de, dünyada da her şeyin bir e, black marketi var ama yani sağlık, onun için hastalarımızı veya izleyenlerimizi uyaralım.
Merdiven altı olmaması gerekiyor. Buradan söyleyelim.
Doktora gidin. Bu sağlık konusu basit bir şey değil yani.
Mutlaka. Kesinlikle. E, kozmetik işlemler sanki hekim tarafından yapılmasa da olur gibi bazen. Mezoterapi basit bir konu gibi algılanıyor ama önemli olan sevgili seyirciler size göre doğru ürünün seçilip ve bir doktor tarafından enjekte edilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Hem saç hem cilt konusunda. Ama saç gerçekten de çok önemli e, dış görünüşümüzde e, ve bizi mutsuz ediyor.
Kesinlikle.
Kişiyi anlamadan depresyona sokuyor.
Çok.
Siz çok iyi biliyorsunuz. <laughs> Ee, peki e, bu aralar özellikle bu son bir buçuk yıldır bu koronadan dolayı Covid hastalığına bağlı da saç dökülmesi şikayetleri var, geliyordur size de.
<laughs> Çok. Evet. Evet.
Bu konuda bir öneriniz var mı?
Tabii. Bu konuyla ilgili ciddi yayınlar da var.
Hı hı.
Ciddi dergilerde, Lancet'te çıktı. Ee, bir dergide daha çıktı. Ya şöyle e, tabii koronavirüsünü, yani Covid virüsünü daha tam çözemedik. Evet, virüsün tabii ki mutlaka enfeksiyonun yan etkisi.
Komplikasyonları çıkıyor.
Virüs direkt mi etkiliyor?
İlaç.
İndirekt e, stres mi etkiliyor veya kullanılan ilaçlar mı etkiliyor?
Hmm. İlaçlar mı?
Çünkü antiviral ilaçlar bildiğiniz gibi biraz yan etkisi olabiliyor.
Çok et, yan etkisi.
Özellikle de bu tip hassas hücre yapısına.
Hı hı.
E, ama o benim okuduğum yayındaki araştırma ani başlayan sert derin depresyon ve endişe halinin bunu tetiklediği yönünde. E, çünkü evet, çünkü bazı, yani yarı gruba ilaç da verilmemiş tedavi için ama yoğun saç dökülmesi görülmüş.
Saç dökülmesine neden oluyor. Hmm.
Çok endişeli bir durum tabii, geçirenler daha iyi bilir. Hani yarın ne olacağım, iki saat sonra durumum mu değişecek, hastaneye mi kaldırılacağım?
Evet, evet.
Hani Allah herkesi korusun ama öleceğim mi korkusuyla derin bir depresyona giriliyor.
Evet.
Hele İngiltere'de bu yayında belirtilen şey yalnız yaşayan özellikle kişilerde veya izole edilmiş kişilerde bu, bu problemin çok yoğun olduğu söyleniyor.
Ya, hı, onu söyleyecektim.
Ama iyi haber şu, üç dört ay gibi geri dönmeye başlıyor, toparlanıyor.
Toparlanıyor.
Biraz da işte vitamin tedavisi önemli. Ee, biraz da işte dışarıdan belki birkaç müdahaleyle mezoterapi olur, P R P olur, ee, geri dönüyor.
Destek. Evet. Mezoterapi gerçekten de saçın toparlanması için çok ciddi bir destek.
Evet.
Ama e, sevgili seyirciler, depresyon, e, aşırı üzüntü saçı etkiliyor.
Kesinlikle.
Ki bu hastalıkla da ilgisi, evet hakikaten tek kalmak, yalnız başına kalmak zor bir şey.
Var, var.
Ama saçımızı korumamız gerekiyor. Hem bakımla hem yiyecek içecekle, doğru beslenerek.
Evet.
Ama e, hem güneşin hem denizin etkisine dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun çözümü de var. Güzel olan bu.
Var.
İlk ağız sizden duymamız.
Kesinlikle. Biraz dikkat hepsini engelleyebilir.
Harika.
Süper. Hocam ben girdiğime göre ne olmuş olabilir?
Sürem bitiyor.
Süre bitti.
Peki ben bir tek bir şey soracaktım.
<laughs>
Ee, beslenme konusunda neler yapıyorsunuz?
Ee, beslenme konusunda Aristo diyeti dışında bir şey yapmıyoruz.
Sözü Aristo diyetine getireceğim. Harika.
Bildiğiniz gibi altı aydır eşimle birlikte. Ee,
Çok
Teşekkür ederim.
hep teşekkür ederim, sağ olun.
güzel zayıflamışsınız. Söylemeden edemeyeceğim.
Ee, bayramda biraz kaçırdık ama ondan öncesi gayet iyi gidiyordu.
Ama iyi görünüyorsunuz.
E, yıllardır diyet biliyorsun, hep yapmaya çalışırız, veririz, alırız ama yani Aristo diyeti aslında o diyeti oradan kaldırmak lazım.
Hı hı.
O yani sağlığınıza ve yaşama bir bakış açısı.
Süper.
Eğer onu anlayabilirseniz, ki biz inşallah anladık.
Süper.
Ee, şu anda çok mutluyuz. Eşim de ben de ciddi kilo verdik.
Çok sevindirici.
Rahatladık. Sabahları uyanabiliyoruz.
Yorgunluk yok.
<laughs> Yorgunluk yok.
Harika, sizden duymak bunu.
Ee, yani ben ilk başta hiç buna inanmamıştım ve yapmak istememiştim. Çünkü bildiğin gibi ben Kıbrıs asıllı bir aileden geliyorum.
Evet, evet. Evet, biliyorum.
Biz de biz etoburuz. Yani bizde ot yenmez.
<laughs> Hayvansal gıda yoğun.
Şeftali kebabı olmazsa
Evet,
Evet, yani
olmaz.
evet.
adadayız ama balık o kadar sevmeyiz.
Ama değiştik yani, tamamen değişmiş durumdayız.
Sebze ve bakliyat daha özgürsünüz.
Evet, sebze, bakliyat ağırlıklı.
Harika.
O haftada bir gün off'larımızı bile bazen kullanmıyoruz.
Çok güzel bunu bir hekim olarak sizden duymak ve güzel de gidiyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, duydunuz, hayvansal gıdayı bırakabilirsiniz. Tayfun Bey de buna e, size öneriyor.
Evet.
Evet, galiba bitirdik.
Vallahi iki hekim önerdiğine göre bize de sadece tabii ki teşekkür etmek düşer.
Çok teşekkür ederiz Tayfun Bey.
Ben teşekkür ederim.
Zaten programın başında da konuşmuştuk.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam geldiğiniz için.
Sağ olun.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizden ayrılmayın.